Gebeliğimizin on dördüncü haftasına geldik. Evet, bu hafta bakalım bebek ne kadar oldu? Bu hafta boyu sekiz santim kadar oldu. Ağırlığı da ortalama altmış gram. Yani bir limon kadar. Yani artık kıvrık halde durduğunda şu kadar oldu. Yine tekrarlayalım. Bu baş popo mesafesi. sekiz santim olan, yani bebeğin başından kuyruk sokumuna kadar olan bölüm. Peki e, bebeğimizde bu hafta neler oldu? Şimdi e, önceki haftaya göre bebeğin ağırlığı yüzde elli altmış arttı. Bu ne demek? Bakın daha bir hafta önceye göre. Çünkü bundan sonra artık ikinci üç aylık döneme girdik ya, ne demiştik? Bebek artık çok hızlı büyümeye başlıyor. Yani bir hafta yüzde elli arttı. Özellikle son haftalarda haftada neredeyse iki yüz elli gram alacak. Daha hızlı büyümeye başlayacak. Burada bir yandan e, dört boyutlu görüntüsü de oynasın, keyifli oluyor izlemek. Evet, e, bebeğin ağzında tat tomurcukları oluşmaya başladı. Bu çok önemli bir şey. Çünkü ilk duyusu dokunma duyusu demiştik. Bundan sonra tat alma duyusu da başlıyor. Tatları ayırt edebilecek tat tomurcukları ağız ve damakta artık yerleşmeye başladı. Yani bu ne demek? Bebeğin ağız tadı, damak tadı da artık oluşmaya başladı. Özellikle annenin sevdiği şeylere bebek de aşina olacak ve onları seviyor olacak. Yani artık damak tadı onun da var. Ee, çok fazla hareket ediyor. Saatte neredeyse elli defa elini ağzına götürüp getiriyor. Dolayısıyla bir ultrason taramasında da büyük bir ihtimalle bebeğin hareketini yakalıyor olacağız. Yani bebek devamlı uyuyor, pek olmuyor. Çünkü çok sık uyku uyanıklık dönemlerine giriyor. Ee, çok fazla hareket ediyor yani. Kolları artık bedenine göre daha e, orantılı. Biliyorsunuz baş çok büyüktü. Gövde, kollar ve bacaklar daha kısaydı. Şimdi artık kol, bacak ve gövde uzuyor. Yani daha orantılı bir hal aldı ama yine de doğduğunda başı gövdesine nispeten, yani oranladığımızda büyük olacak. Onun dışında bu hafta çok önemli bir şey oluyor. Eğer görebilirsek bebeğin cinsiyetini görmeye başlayacağız bu haftalardan sonra. Kız mı erkek mi diye. Ama bebeğin cinsiyetini görebilmemiz için on dördüncü haftayı tamamlaması gerekiyor. Çünkü dış genital bölgeye bakarak ancak bebeğin cinsiyetini anlayabiliyoruz ultrasonda. Ve bu dış genital organın oluşabilmesi on dördüncü haftanın tamamlanmasını gerektiriyor. Yani eğer erkek bebek değilse veya bebek normalden büyük değilse daha öncesinde bebeğin cinsiyetini anlama şansımız pek yok. Bu göremediğimiz için değil, oluşmadığı için. O yüzden siz sabırlı olun. Şöyle bir on beş on altı olsun ki çok daha net bir şey söylensin. Böylece sonradan hayal kırıklığına uğramamış olun. Burun ve dudakları artık tamamen oluştu. Yani çok net görebiliyoruz. Bakın şöyle parmağımızla tuttuğumuzda, evet. Henüz hala çok küçük.
Ben bu e, animasyonları çok seviyorum. Çok güzel bilgi veriyor. Bakın yine anne karnının içini görüyoruz. Şurada bakın ağzı, ağzını açıyor şu anda ve içeri doğru girip ta yutak kısmına kadar görebiliyoruz. Bakın parmaklarımız. Hala cilt çok ince ve alttaki damarlar görünüyor. Evet, bakın şunlar dudaklar. Şu üstteki parlak olanlar da burun delikleri. Şurası da çenesi. Bakın gözler kapalı yine. Evet, biraz ürkütücü görüntüsü ama <laughs> çok sevimli bir bebek olma hazırlığında. Evet, peki e, ultrasonda nasıl görünüyor diye baktığımızda yine burada sadece dört boyutlu görüntüsü var. Çünkü artık iki boyutlu da bebeğin bütününü alamıyoruz kadraja. Parça parça görüyoruz. O yüzden kafanızda canlandırabilmeniz için böyle dört boyutlu görüntüsünü koyuyorum. Bakın rahim duvarını tutuyor. Belki tırmanmaya çalışıyor. Bunlar hep hazırlık egzersizleri aslında. Bir de şöyle bakmak lazım. Daha şimdiden etrafı keşfetme çalışmalarına başladı. Bakın rahim içerisinde bile durmuyor. Etrafı keşfetmeye çalışıyor. Ee, bebeği çok sık hareketli yakalarız. Çok sık da uykuda yakalarız. Çünkü neredeyse saatte dört beş defa bile uyku uyanıklık dönemlerine girer. Ee, tam oluşmadığı için bizim erişkindeki gibi yedi sekiz saat uyumaz anne karnında bebekler. Sinir sistemi tam oluşmadığı için daha sık aralıklarla o dalgalara girerler. Yani uyku uyanıklık arası değişir. Peki rahminiz nereye geldi? Bebek sizde nerede? Gördüğünüz gibi e, leğen kemiğin ön kısmını atlamıştı. Daha on ikinci haftada yukarı doğru çıkıyordu. Şimdi göbeğe kadar olan yolunda bayağı bir yarıladı. Karnınız çıkmış olabilir veya hiç çıkmamış olabilir. Ee, bu konuda endişelenmeyin. Aynı haftadaki birine göre niye benim karnım daha az gibi. Hiçbir haftada bir karşılaştırma yapmayın. Çünkü bu yapısal bir şey. Yani bebeğin ve rahmin büyüklüğü aynı ama dışarıdan görüntüsü fark edebiliyor. Peki bu haftayla ilgili neler okuyalım? Makalelerimiz neler? Bebeğin cinsiyeti nasıl oluşuyor? Belirlenebiliyor mu? Bununla ilgili detaylı makalemi ve animasyonlarla anlattığım videomu izleyebilirsiniz. Onun dışında yine bu haftada görülebilecek gebelikte burun tıkanıklığı, hatta öyle özel bir şey ki biz buna gebelik riniti diyoruz. Yani artık bir rahatsızlıktan ziyade gebelikte çok sık gördüğümüz bir şey. Bununla ilgili ne yapabiliriz gibi. Çok önemli bir konu, gebelikte saç boyanır mı? Boyanmalı mıdır? Ne zaman boyanabilir? Yine bununla ilgili video ve makalelerim faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Gebelikte uçak yolculuğu yapabilir miyiz? Kanuni olarak hangi haftalar yasal? Yine bununla ilgili makalemizi okuyabilirsiniz. Evet, on dördüncü haftayı da tamamladık. Şimdi on beşe geçiyoruz.